Evet, şimdi size nasıl Foxt kredilerinizi harcayıp nasıl Reserve Slot veya başka bir kozmetik alabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle Foxt SCP botu bulmanız lazım. Hemen zaten Foxt ile benim altımda. Tıklayıp özelden herhangi bir mesaj gönderin. Fark etmez, DM'i açılsın. Öncelikle botta ilk yapmanız gereken işlem yardım yazmak ve böylece komutları görebiliyorsunuz. Öncelikle ID kaydetmemiz lazım ki oyun içinde bir bağlantı kurabilelim. ID kaydet, Steam64 ID'niz. Eğer oyuna Discord ile giriş yapıyorsanız Discord ID'nizi yazın. Eğer hiçbir şekilde işlem yapmıyorsanız direktmen Steam 64 ID'nize girin. Evet. Şimdi bize bir doğrulama kodu geliyor. Yapmanız gereken şey bir tane Foxt SCP sunucusuna girmek. Herhangi biri olabilir, fark etmez. Tamam. Sunucuya girdiğinizde yazmanız gereken komut doğrula size verilen kod. Hemen doğrulama başarılı. Evet, burada da yazdı başarılı diye. ID'miz kaydedildi. Şimdi size kredi eklendiğini varsayalım. Evet, kredi eklendiğinde size böyle yazacaktır. Şimdi her şey başarılı. Steam 64 ID'mizi kaydettik. Harcayacak kredimiz de var. O zaman ne yapıyoruz? Markete gidiyoruz. Evet, marketimiz şimdilik böyle. Alabileceğiniz şeyler Reserve Slot, Phantom, Foxfet gibi gibi. Şimdi almak için satın ala tıklıyoruz. Herhangi istediğinize tıklayabilirsiniz. Evet, tıkladınız. Şimdi fark ettiniz ki Foxt SCP bot size yazmış. Evet, bu işlemleri onaylamak istiyor musunuz diye. Tamam, onaylayalım. Reserve slot'u alalım. Phantom petini alalım. Evet. Şimdi aldığımız eşyaları nasıl göreceğiz? Yine envanter komutunu kullanabiliyorsunuz. Evet. Petlerim Phantom, Foxtel'i ve 30 günlük Reserve slotum var. Şimdi herhangi bir Foxt SCP sunucusunda direktmen satın aldığınız anda bu özellikleri kullanabiliyorsunuz. Hemen bakalım. Evet, Phantom petimiz gelmiş. Spreylerimize bakalım. Fox Teli de gelmiş. Hemen bir şeyler daha satın alalım. Neyi satın alalım? Crown Spray'ini satın alalım. Evet, onaylayalım. Evet, Crown geldi. Bakalım. Spray. Ah, evet, Crown da hemen burada. Spray Crown yazdığımız anda duvara sıkabiliyoruz. Yani satın aldığınız anda direktmen oyuna geliyor özellikleriniz. Reserve slot için de aynı şey geçerli. Eğer Foxt kredisi almak istiyorsanız ya Foxy ile ya da benimle iletişime geçebilirsiniz.